IQ'm düştü amına koyayım.
Ya ne diyorsun yarram? Valorant oynuyoruz. Kaç? 12 yaşında çocuktan oyunda oynuyorum.
Kadar kadar kadar
Ya Atlas. Ölünce var severim seni.
ARO amına koyayım oradan da vurmazsın ya.
Ya sen mi sıkıyorsun? Ben adam sıkıyordu kaçtım.
Adam CT geliyor sen. Heaven bakmıyoruz yani, Heaven bakmıyoruz.
Ben bakmıyor. Bakmıyor.
Sevilmek de var, sevilmemek de kardeş. Bu hayatta sevilen ol, sikilen.
Bana hiç demediler be. Lütfen.
Sen
Ne diyorsun amına koyayım? Lan gel.
Abi ne benzirsin amına.
Lan oğlum bak mevzu mu istiyorsun amına koyayım lan gör.
Lan amına.
Lan oğlum amına koyayım. Vereceğim.
Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence.
Nasılsın dostum?
Sana lan yarram.
Oğlum ne diyor lan bu? Ne diyor? Saldırın lan buna. Ayol.
Senin var ya karını kızının neneni teyzeni konaktaki ve ben sen arkadaşının yürüdüğünü yürüdüğünü sikerim. Ne diyorsun amına koydum eline. Lan oğlum bak beni delirtme bak. Vallahi benim tersim çok pistir ha. Bak sustu. Evet arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben YouTube kanalımdan YouTube kanalı. Bugün sizlerle birlikte abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi bugün nasıl Valorant oynanır onu göstereceğim. Öncelikle bakın short çocuğunu. Evet arkadaşlar.
Patlıyor muyum?
Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ben YouTube kanalımdan Atlas, ben yanımda da arkadaşlarım var. Şimdi bakın size Valorant rehberi yapacağım. Nasıl Valorant oynanır? Bakın şimdi Valorant'ı. Bak şimdi ilk başta W'ye basınca yürüyor karakteriniz. ASD falan onları zaten çözersiniz yavaş yavaş. Biraz zor ama alışıyor insan. Sonra 1'e bastığınız elinize silah geliyor bak. Bu silah şöyle sağ tıkla falan scope açılıyor ama açmayın sakın. Bak şimdi bak. Bak şimdi yürüyorum arkadaşlar. Şurada bir tane kurt var bak. Bunlar Türkler için yapılmış. Benim karakterimin ırkı Türk olduğu için ben bunlarla kurt salabiliyorum. Bu kurtlar gidiyor adam buluyor. O kadar yani. Başka bir esprileri. Bak şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ilk kill'den sonra bak. Arkadaşlar bunu da aldım. Bak bunu süründürme uyguluyor. Süründürüyor yani. Evet arkadaşlar şimdi. Bak adam geldi. Adam arkadaşlar adam geldi görüyorsunuz. Bak şimdi nasıl öldüreceğim onu arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biliyorum.
Arkadaşlar.
Amına koyayım.
Arkadaşlar adam yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamı bir tane sıktım, kaçtı tabi.
Tıkı tıkı tıkı
Yukarıdan geliyor olabilir. Burasının da adı cennet arkadaşlar. Heaven. Bakın şimdi canım gidiyor arkadaşlar. Gördünüz mü amına koyayım? Oy oy arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor?
Gucci.
Duvardan çıkacak.
Arkadaşlar bana sık. Arkadaşlar video bitti, hoşçakalın.